Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine bir kapanma sonrası bugün sokaklar şendi. İnşallah daha güzel olacak diye bekliyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere sokaklar karışır mı? Yani son dönemde bir hareketlilik var. Ne yapmak gerek? Esnafın durumu ne halde? Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu destek paketi yeterli mi? Yetersizse ki yetersiz, çözüm ne bu noktada? Türkiye'nin içerideki problemler ne? Nasıl bir iç tehditle karşı karşıyayız? Dışarıdaki problemler ne? Bu konular üzerinde görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Dünya tarihine baktığımızda birçok devlet kuruluyor, devlet yıkılıyor. Genelde e, devletlerin birbiriyle savaşması sonrası galip gelenlerin e, istila etmesi ayrı bir şey. Bir de zayıfla, zayıflayan devletler var. E, savaş sonrası gücü bu durumda halkın sahalara çıktığını görüyoruz. Veyahut da içeride yönetim probleminden kaynaklı otorite zayıfladığında iç hareketlilik görülür. Otorite eğer bütçe azalırsa Osmanlı'ya baktığımızda mesela kırk küsür iç isyan var. Kapı yani Yeniçerilerin isyanlarına baktığımızda maaşlarının azalması, zamanında ödenmemesi veyahut bahşişlerinin azalması ve veyahut da savaş öncesi çok yüksek vergilerin toplanması, savaş sonrası ekstra vergi şeyleri halkta ciddi anlamda bir problem oluşturuyor. Ve onu organize eden o dönemde küresel mekanizmanın dışında bireylerin ortaya çıkması, farklı ayaklanmaları görüyoruz. Şimdi Türkiye içerisinde iç problemler ne? Yani problem derken sıkıntı olabilecek. Bir de dış problemler ne? İkisi nerede çakışıyor? Burada milletimiz ne yapmalı? E, yönetici ne yapmalı? Çünkü bir problem varsa bu millet, yöneticiler el ele verilerek çözülür. Şimdi önce iç problemlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar size daha önceki analizlerimde genelde dış problemlerden bahsettim. Hep şu eleştiriyi aldım. İçeride problem yok mu? Ya içeride problemi zaten görüyorsunuz siz. Mesele dışarıyı doğru algılayabilmek. İçeride problem yok anlamında bir şey hiçbir zaman söylemedim. Güllük gülistanlık falan demiyoruz ki ama içeride her Türk vatandaşı olup biteni zaten görüyor. Yaşıyoruz biz bunu görmekten de öte. Şimdi dünya e, korona nedeniyle farklı bir baskı altında. Psikolojik, sosyolojik, ekonomik çok ciddi baskılar var. Yani e, eve kapanmışlığın psikolojisi ayrı, hayatın içine katılamamanın sosyolojisi ayrı, çalışamamanın getirmiş olduğu gelir kaybı, zararlar ayrı. Dolayısıyla iç problemlerde temel şey şu anda iki problem var. Biri sağlık, diğeri ekonomi.
Ee, şimdi bu analizin sonunda bu sürecin ilerleyen döneminde kendim neler yapılması gerektiği noktasında da önerilerimi sıralayacağım. Dış tehditleri de bilmezsek eğer biz kendi içerideki problemlerimizle uğraşırken içerideki problem birdenbire başka bir şeye evrilebilir. Bunlara dikkat çekmek için ben bu videoyu, bu video analizini yapıyorum size. İçeride iki tane şu an problem var arkadaşlar. Bir, geçim. Yani korona dolayıyla baskı. İki, sağlık. Sağlık noktasında şu an bir endişe var mı? Var. Şimdilik açılıyoruz ama bu muhtemelen Kasım'da yeniden gelecek. Sağlıkta da yönetimin sağlık politikasına karşı <clears throat> bir tepki var mı? Var. O zaman bilim kurulunun kaynaklı görüşler var bu konuda. Bir de bilim, bilim kurulunun dışında bilim adamlarından kaynaklı, sadece halktan değil, karşı görüşler var. Dolayısıyla bu karşı görüşler hafife alınamaz. Bunların anketlerle ölçmeye kalkmayın. Ben toplumun içindeyim. Çok net görüyorum. Çok ciddi bir karşı görüş var. Çünkü bu insanın vücudu. Yani bu noktada aşı şirketleri sorumluluktan kaçıyor mu yapacağı aşıdan? Evet. E, vücut da benim o zaman. Yani o anlaşmayı yapıyorsun. Seni sorumlu tutmayacağım. E, bu vücut benim. Bu vücut vatandaşın. Bu nedenle bu noktada politikaları yeniden bir gözden geçirip alternatif çözümler bulmak gerekiyor. Dünya tarihine baktığımızda mesela İspanyol gribinde de bir şekilde geçti gitti. Bu da geçip gidecek. Ama bu süreç içeride çok ciddi huzursuzluklara vesile oluyor. Kafası karışık vatandaşımızın. Şimdi ilk başlarda şöyle söylemiştim hatırlarsanız, pandeminin daha ilk günlerinde dijital toplum bir sıfır test Türkiye'ye girer girmez. Bu dünyada böyleydi zaten. Bir taraftan dijital projeler uygulanıyor mu? Uygulanıyor. Burada şöyle bir seslendirme oluyor. Acaba hükümet küreselcilerin hizmetinde mi? Çok yaygın bir kanaat var bu noktada. Bu, bu kanaatin oluşmasında e, her ne kadar sosyal medya üzerinden bir farklı, samimi olan değil de kışkırtmaya yönelik kampanyalar etkili olsaydı da sonuçta sağduyulu bir vatandaş ne oluyoruz diyor. Dijital devlet yönetimine geçiş sürecinde gözetleme altında bir toplum bu vatandaş istemiyor. Dolayısıyla yöneten arkadaşlar önce çıkacak, bunu izahını yapacak. Bu bir, sağlık noktasında. İki, sadece bilim kurulundaki adamları bilim adamı kabul etmeyin. Onun dışında birçok doktor, birçok profesör var. Karşıt görüş. E toplayın onları bir bilim kuruluyla karşı karşıya getirin. Oturun ortaya, sağınıza bilim kurulunu, solunuza da o bilim adamlarını alın. Bir tartıştırın, hatta açık oturum yapın televizyonlarda. Yani burada bura kaynaklı bir öfke, bir huzursuzluğun çözümü budur. Şeffaf olmaktır. Madem öyle politika geliştirmekte problem var, buyurun size politika.
Bundan kaçmamanız gerekiyor, kaçılmaması gerekiyor. Dolayısıyla sağlık noktasındaki, çünkü bu süreç devam edecek. Yani sağlıktaki muhalif yaklaşımları hafife almayın. Çünkü bu bilim dışı insanlar değil, bilimin içindeki insanlar bunlar. Bir dinleyin, alternatif farklı tedavi yöntemleri olabilir mi? Bir buçuk yıllık bu süreçte bilanço nedir? Toplam vefat eden sayısı nedir? Bunu buraya koyun. Bir hesabını yapın. Hangi hastalıklardan kaç kişi vefat etmiştir? Eğer e, bilim kurulu dışında görüşler olsaydı nasıl bir tablo çıkardı? Bunların hepsinin muhasebesini e, tarafları bir araya getirerekten yapabilirsiniz. Böylece millet ikna olmuş olur. Çünkü bunun öfkesi şu an e, derin bir öfke var. Peki şimdi bu sağlık konusunu buraya koydum arkadaşlar. Gelelim ekonomi konusuna. Covid nedeniyle e, tüm ulus devletlerde ilk başta yaptığımız yorumlarda bir hatırlayın bakalım, ta geçen sene Mart ayında asayişe dikkat diye ilk videoyu çekmiştim. Arkasından Mayıs'ta asayişe dikkat. Daha sonra birçok ulus devletlerde asayiş problemleri gelecekte olacak ve o süreç başladı şu an. Neden olacak? Çünkü devlet vatandaş ilişkisinde vatandaşın geliri, geçim kaynağı, sosyal güvenliği, aynı zamanda diğer bir takım ihtiyaçlarını devlet karşılar. Şimdi Avrupa devletlerinde bu karşılanıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde dün bir haber okudum. Diyor ki yeni normalleşme süreci oldu New York'ta bir bazı eyaletlerde, fakat asgari ücretle çalışacak işçi bulamıyor. Şey, hizmet sektörü neden bulamıyor? Asgari ücretle çalışacak işçi haftada dört yüz dolar alıyor. Ama yüz dolara da vergiye gidiyor, üç yüz dolar alıyor haftada. Fakat o kişi çalışmazsa eğer zaten e, altı yüz ile sekiz yüz dolar arası bir işsizlik maaşı alıyor. Bunun da vergisi yok. Dolayısıyla çalışmayanın geliri daha fazla. Avrupa Birliği'nde birçok ülkenin zaten parası vardı. Gerekli yardım mekanizması şimdilik bu süreçte yaptı. Ama onun dışında Çin farklı bir devlet. Rusya dağılmış, kırsal, kendi kendine yeten bir şey. Öyle kapanma bağlanma şeyi Rusya'da büyük şehirlerde var ama diğerlerinde zaten olmadı. Hayat normal devam ediyor ve onun dışında tüm Güney Amerika, Afrika, Asya, Balkanlar devletlerde bir sıkıntı başladı. Sıkıntının kaynağı ne? Çalışamamaktan kaynaklı ekonomi. Peki ekonomi noktasında bizim e, hükümet, yani Türkiye'deki hükümet bir takım önlemler yaptı mı? Evet, geçen sene yaptı. Şimdi bu sene bugün Sayın Cumhurbaşkanı bir önlem destek paketi açıkladı. Esnafa dört milyar altı yüz yirmi iki milyon T L yardım. İşte bir bölüm esnafa üç bin lira, bir bölüm esnafa beş bin lira. Bir aylık maaş bile değil. Küçümsüyor muyum? Elbette küçümsemiyorum. Çünkü imkanlara göre hareket edilir. Sonuçta burada saat yönetimin yapacakları var. Bir de halkın yapması gerekenler var. Çünkü bu düzende hep, bu, hep beraber bu gemideyiz.
Şimdi yönetim mekanizmasında ilk başta ısrarla hatırlayın, hemen hemen birçok videoda yardım, yardım, yardım koordinasyon merkezi kurun. Buraya mümkünse muhalefeti de alın. Çünkü önümüzdeki süreç iktidar muhalefeti aşar. Yönetmek için muhalefet de gelse sağlıklı bir milletin olması lazım. Bireyin olması lazım. Sağlıklı bir şekilde ve gelir, geçim kaynağını sağlanması lazım. Şu an eğer helikopterle e, şehirlere büyük miktarda para at, atacağım, atmasının garantisini vermediğiniz müddetçe yönetime geldiğinizde aynı problemlerle diğeri de karşılayacak. Belki de bu kadar da yapamayacak. Yani bu yardım sağdan soldan para işini vatandaş bunları da görüyor. Yani olaya ben siyasal partizan şeklinde yaklaşmıyorum. Şimdi bu süreçte muhalefet partilerinin iktidara gelmek için söylemleri var. Doğaldır. Muhalefettir bunu yapacak. Senin ben oturayım. İşin özü budur. İktidar adına evet iyi gidiyor filan, işte Türkiye her şeye rağmen dünyada büyüyen ülkelerden biri. Bu da büyük bir başarıdır ama halka bir şey ifade etmiyor. Halkın cebine girmeyen bir büyüme başka dönemde olsaydı eğer halk normal hayat devam etseydi halk bravo deyip bunu alkışlardı. Ama şu an bunu alkışlayacak konumda değil. Tamam da kim büyüdü? Ben büyümedim diyor. Halkın geneline baktığımızda. Dolayısıyla e, burada e, yardım mekanizmasını bir kere daha vurgulayayım. Yardım mekanizması nedir? Mesela TOBB, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve diğer sanayi ticaret odalarında ve benzeri farklı S T K'larda para var mı? Var. Dolayısıyla bu noktada yıllardır esnaftan para toplayan esnaf örgüt teşkilatları fedakarlık yapacak. Kendi esnafına sahip çıkacak bu noktada. Bir de şimdi kapalı dönemde geçen bir arkadaşım aradı. Elektrik faturası gelmiş benim şirkete. Biz kapalıyız diyor. Tahminen yazmışlar. Kapalı dönemde. E bunu ne yazıyorsun kardeşim? Bunu da sen bu dönemde o elektrik şirketinin ihalesini almışsın o bölgenin. Para da kazanmışsın. E, yedek akçenden biraz kullan, fedakarlık yap. Çünkü daha sonra e, bunu alamazsın hiç. Güneydoğu'ya dön, öde, ödeyecek para yok. Buna benzer kapalı dönemde e, telekomünikasyon gideri, doğalgaz gideri, e, elektrik faturalarının e, alınmaması gerekiyordu. Çıkın bunu şimdiden ödeyin hadi. Birçok belediyemiz şu an Türkiye genelinde birçok belediye su faturasını almadı. Yani bu müthiş bir olay. Belediye ile vatandaşın el ele sıkışmasında. Bunlar şimdi küçük şeyler gibi görünüyor ama fatura ödeyemediğiniz zaman suyun kesikse bu en büyük problem. Elektriğin kesikse bu en büyük problem. Doğalgazın kesikse bu en büyük problem. Şimdi genelde e, zenginin tuzu kurudur. E, fukarayı anlamaz. Halk şeyi budur. Dolayısıyla şu an zenginle zengin fukara arasında bir uçurum açıldı. Değil mi? Ekonomik durum. Peki şimdi bunu biz ilk başlarda Bunun böyle ola, ol, buraya geleceğini analiz etmiş miydik? Ettik. Niye ettik? Çünkü küresel sıfırlamadan bahsettik. Küresel mekanizma Covid üzerinden bir proje yürütüyor. Bunu bahane ederekten. Bunun sonuçlarında dijital bir dünyaya geçiş, bunun da e, de, aslında bunun da bir dijital sosyal sosyalist diktatörlük olduğunu, tam bir gözetlemeye dayalı bireyin özgürlüğünün değil, bireyin mahremiyetinin ortadan kalkacağını e, uzun uzun bunları anlattık. Şimdi bu geçiş sürecin geçiş sürecin başladı mı Türkiye'de? E, panik var, emareler görünüyor. İşte e, bunun içinde küresel mekanizma planladıkları bu projede ulus devletlerin yetkilerini kendi şirketlerine geçmesini istiyor. İşte para, kripto para olayında nasıl ki ulus devletin bir parası var ama gelecekte göreceğiz dünyada devlet dışı aktörlerin parası olacak, büyük şirketlerin, bunların parası daha kıymetli olacak. Öyle görünüyor. Şu pandemi döneminde yeni dolar milyarderleri çıktı. Büyük çoğunluğu dijital. Yani on trilyon dolar ekstra bir gelirden bahsediliyor. Dijitalleşmenin içindeyiz her alanda. Bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla büyük sıfırlamacılar zaten bu sürecin sonunda ulus devletlerin ekonomik ve sosyal güvence noktasında vatandaşa güven veremeyeceğini, bu nedenle de ısrarla vatandaşlık temel geliri kartını açacağını. Bakın şimdi bu sahneye küresel mekanizma hazır. Çözüm de bulmuş kendince. Peki biz şimdi diğer ulus devletleri geçelim. Türkiye buna çözümü nasıl bulacak? Mesele bu. Çünkü burada öte, e, sosyal medyada özellikle son dönemlerde e, esnafı sokağa çağıran, e, mesela şimdi var on dokuz Mayıs'ta merak ettim şöyle bir, burada yetkililer yapay zeka algoritmalarıyla şey programlarla buna baktığında hepsinin aynı kaynaktan çıktığını görür. Şimdi yine bugün size bir haberden bahsedeyim. Ee, geleceğim konuya. Amerika Birleşik Devletleri'nde Newsweek ortaya çıkartmış altmış bin kişilik gizli bir ordu var. Bu ordu sivil dünya geneline dağılmış büyük çoğunluğu ve siber noktada hibrit savaş veriyor. Farklı ülkelere dağılmış. E, Türkiye'de zaten bu anlamda bir ayrıca bunların da e, yapacak, yaptığı çalışmalar var. Burada emniyet, siber teşkilattaki, emniyetteki arkadaşları ben tanıyorum. Onların yapacağı şey bu hesapları tek tek e, çıkartarak da, çünkü şimdi kriz dönemlerinde ya da yokluk döneminde ya da ortaklıkların bozulacağında eski defterler açılır. Karı koca arasında bile bir şey gündeme geldiğinde kadınlar genelde ilk günden başlar problem yazmaya. İşte bu tip dönemlerde de iktidarın geçmiş döneminde ne kadar olumsuzluğu varsa hepsi arka arkaya arkaya dizilir. Doğal olarak da fatura iktidara kesilir burada. Muhalefete kesilecek fatura yok. Çünkü halk bunu yönetime Doğal olarak da mal edecek. E, bunu da kaşıyacak olan dış şeylerdir. Biraz sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Bizim içeride problemlerimizin temelinde gördüğüm sağlık politikası noktasında e, alternatif seslerin dinlenmemesi, bu tip süreçte bunun doğru psikolojik ve sosyolojik olaraktan analizini yönetimin yapmaması, yapması lazım. Bak dünya böyle bu sürece gidiyor. Bu süreçte şu şu olacak, kapanma şunu getirecek. Biz burada şöyle bir yardım koordinasyonu yapıyoruz. Muhalefeti de çağırıyoruz, TOBB'u da çağırıyoruz, herkesi çağırıyoruz. Mesela son on beş yirmi yıldır zengin olan kim varsa taşı elinin altına koyacak. Bu toplumdan kazandıysan sen, şu an bu toplum eğer sıkıntıdaysa taşı elinin altına koy. Bu topluma gereğini yap, vefanı göster. Tarihte bunun örnekleri var. Şimdi mesela Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı geldi, ne dedi? dört yüz bin dolar üstü geliri olanlardan yüzde otuz dokuz nokta dokuz vergi alacağım dedi. İngiltere'de aynı. Avrupa Birliği bu tartışılıyor. Bunun Türkiye'de de tartışmaya açılması lazım. Vicdanen vatandaş evet bende yok ama elinden geleni yönetim de yaptı, e, zenginler de yaptı diye vicdanen rahatsız ol, rahat olması lazım ve çözülmesi de lazım. Bu geçiş süreci sıkıntılı bir süreç. Bu süreçte halkı sokağa davet eden, esnafı davet eden, işçiyi davet eden, işsizi davet eden birçok şey olacak. Bunun kimi samimidir, onları küçümsemiyorum. Yani elbette ki hak aramalar gerekiyor. Ama tarihe baktığımızda ister Rus devriminde, ister Çin'deki Mao devriminde halk sokağa çıkmıştır. Halk evine döndüğünde iktidar el değiştirmiştir ama halkın istediği bir şey değildir. Halk yine aynı sıkıntıları çekmeye devam eder. Dolayısıyla oluşan öfke üstüne bir küresel mekanizmanın hesabı var mı? Var. Nedir bu hesap? Vatandaşlık temel gelirine tamamen tam kontrol dijital sisteme vatandaşı entegre etmeye yönelik bir teslim almaya çalışıyor. Ulus devletleri zayıflamasında. Bu bir. İki, dış etkenlere geçtim şu an. İkincisi de Joe Biden'ın Türkiye'ye yönelik tavrı belli mi? Belli. İktidarda değil. Ancak darbeyle değil ki denediler. Seçimle ben bunu Türkiye'de hükümet değiştireceğim dedi mi? Dedi. E, o zaman bu süreçte seçime doğru hızla giderken Türkiye çok da vakit kalmadı şu ara. İfşaların geleceğinden bahsetmiştim. Buna yönelik de uyarmak için yeni darbe, sıkı yönetim, kargaşa diye üç tane video çekmiştim arkadaşlar. O videoların arkasından Sedat Peker olayı patladı ve birdenbire bir farklı kesimler arasında e, menfaat çatışmaları ortaya çıktı. Liderlik şeyleri, onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Liderlik mekanizmasında. Şimdi Türkiye'de e, eski bakan Berat Albayrak liderliğe hazırlanıyordu. Bir dönem şehir şehir dolaşıyordu. Değil mi? Bir liderliğe hazırlanıyordu ama en güçlü kişi olarak ifade edildi. Bir gecede gitti. E demek ki güçlü değilmiş. Gücünü bürokrasiden alan gücü makamdan alınana kadardır. Alındığında gider arkadaşlar. Dolayısıyla gücünü bürokrasiden alandan lider olmaz.
Gücünü milletten alan liderdir. İster iktidarda olsun, ister olmasın, lider milletin arkasında, millet arkasındaysa o liderdir. İktidarda olmasa bile, ama iktidar kaynaklı popülariteler, iktidar kaynaklı güçler, yani makam kaynaklı güçler güç değildir, geçicidir. Devlet ona hadi güle güle dediğinde ya da işte hükümet, onun şeyi biter. Bir de e, milletten gücünü alan liderdir. Bir de arkadaşlar devlete güç katan devlet adamları var. Yani zaten kendisi güçlüdür ama varlığıyla, önerileriyle, yaklaşımıyla, halka, millete olan e, samimiyetiyle duruşu olan ilkeli, erdemli insanlar var. Her ne kadar sayısı az olsa da bunlar da devlet adamıdır. Bizim son dönemde en büyük eksiğimiz devlet adamı eksiğimiz var giderekten. Yani taklatan, şey yapan, güce, efendim makama dönüp dolaşan, büyük görünen ne kadar piyasada bir şey varsa bir dönem gelecek yok. Sıfır. Selam bile verilmeyecek yani. Öyle bir noktada. Bu tarih boyunca da böyledir. Bu döneme özgü bir şey değil. Yani benim tanıdığım bir e, önemli bir yerde çok önemli kritik görevde geçmişte bir e, bürokrat vardı. Psikolojik bunalıma girdi. E, görevden alınınca. Niye girdi? E, selam veren yok. Önceden herkes önüne gidiyordu filan. Bir de şimdi benim e, şöyle bir hikaye anlatılır. E, size anlatayım. İktidardan düşmenin şeyini. Benim e, isim vermeyeceğim. E, çocukluğumun, yani ilk doğduğum memleketimde, köyüm, köylü, köyün birinde e, emekli oluyor bir e, albay. Beni çok seviyor köylerim. Ben buraya gideyim yerleşeyim diyor. Yani çünkü gidiyor komutanım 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 <laughs> falan diyor. Neyse gidiyor. Hanımı diyor ya etme tut da bizim ne işimiz var? Biz büyük şehirlerde gidiyor yerleşiyor. İlk gün biliyorsunuz köy yerlerinde dükkanlar olur filan böyle orada bir meydan olur. Halk toplanır, esnaf toplanır filan. Yani kalabalıktır. Oraya oturuyor. O hoş geldin komutan diyor. Herkes ayağa kalkıyor. Çay. İkinci gün hoş geldin. Üçüncü gün. Dördüncü gün komutana bir çay ver lan diyor adam. Beşinci gün lan komutan ne haber filan diyor. Altıncı gün komutan bize çay ısmarlamıyor. Yedinci gün komutanın hanımı şöyle. Sekizinci gün çocuğu böyle. On beş gün sonra geri kaçıp gitmiş. İktidardan düştüğünüzde karizma çizildiğinde sahne böyle olur. Bu yaşanmış bir olay. Tanıyorum ben de bu kişiyi. Şimdi dış problemlerde arkadaşlar küreselin büyük sıfırlaması üstünde Türkiye'de bir hesabı var mı? Var. Ayrıca Amerikan Ulus Devleti'nin yöneten Joe Biden'ın ekibinin hesabı var mı? Var. Trump biz ülkelere ideoloji trans, e, ithalatı yapmayacağız, vazgeçtik filan diye açıklama yapmıştı ama Joe Biden ekibinin kendi geleneğinde Ee, bir bu noktada iç müdahillik var. Yani askeri bir müdahaleden sonra toplumu kendi toplumunda oluşan öfkeyi kendi istihbarat aparatları e, sosyal medya üzerinden bunu kaşıyaraktan bir iç kargaşa oluşmasını ister mi? İster. Niye ister? Söylüyorlar zaten. Niye ister? Çünkü Türkiye içeride karıştığında e, Suriye'de müdahil olamayacak. Çık. Libya'da çık. Efendim Karabağ'da Azerbaycan'ın arkasında duramayacaksın. Katar'da duramayacaksın ve Doğu Akdeniz'de menfaatlerin Karadeniz'de olmayacak. O zaman gerçek bunalım o zaman başlayacak Türkiye için. Şimdi değil. Ee, bunu başarabilirlerse, başarabilirler mi? Zannetmiyorum. Çünkü devletimizin arka planında çok bu noktada bunları izleyen bir akıl olduğunu düşünüyorum, yani görüyorum. Şimdi dış problemlerden bahsettik. İçerideki problemlerdeki temel şey neydi arkadaşlar? Eğer bir problem varsa karışan çok olur. Yani buna şu an halk iki nedenden dolayı gergin. Biri ekonomi, geçim noktası, diğeri sağlık politikaları. Çözüm var mı? Var. Ne dedik? Ekonomide çözüm samimiyetle, durum analizi yaparak da esnaftan para alan odaların, bizde şu kadar para var arkadaşlar, şu kadarını ayırıyoruz, aha bu diyecek. on beş yıldır, yirmi yıldır zengin olan ya da zengin edilen şirketler şu kadar kazandım, aha bu diyecek. Açıktan, şeffaftan böyle bir organizasyon başlatacak. Bir de bu milletin o büyük baştan geleni görürse millet kendi de harekete geçecek. Bir millet böyle var olur. Yani diğer şekilde olmaz. Mesela bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın dört milyar altı yüz yirmi iki milyon hibe noktası öncesinde esnaf sendikaları, konfederasyonları filan ne diye, esnafla ilgili sivil toplum kuruluşları ne demişti? Biz kredi ötelenmesini istemiyoruz. Zaten faiziyle öteleniyor. Biz hibe istiyoruz demişti. Peki bu hibe memnun eder mi? Etmez. E kaynak bu kadar. Kaynağı nasıl bulacağız? Biz bu süreci atlatırsak ki atlatacağız, e, farklı kaynaklar ortaya çıkacak. Bu da uzun sürmeyecek. Ama bu süreci atlatırken bir de şimdi özellikle FETÖ hesaplarından bambaşka bir algı oluşturuluyor. Bu halkın kafasının karışık olduğu bir dönemde bu algı tutar. Potansiyel var halkta. Peki buna yönelik nasıl bir karşı psikolojik hareket yapacaksınız? E ben bunu da görmüyorum yani. Ya bunlar çok zor şeyler değil. Yapılabilir şeyler. Oturun, samimiyetle yapın. Yani masaya tüm şeyleri koyun, durumu. Burada halka karşı samimi olunacak. Şey bu. Ha şimdi muhalefete, muhalefetin işi zaten muhalefet. Yani iyi de yapsan muhalefet. Bizde <coughs> ilkeli bir muhalefet duruşu tarih boyunca yok zaten. Aferin bunu da iyi yapmış hükümet diyecek şey çok tek tük çıkıyor. Var, görüyoruz. Bu nedenle muhalefet işini yapıyor. Yapacak.
Niye? Muhalefet ben daha iyi yönetirim diye iddiası var. Doğal olarak da suçu muhalefet üstüne burada atılacak bir durum yok. Burada çözüm mercisi çözüm bulacak. Şey bu. Ama çözüm bulacak derken herkese de kalksın yüz bin dolar para versin demiyorum. Çözüm nedir? Çözüm iknadır. Bizim Türk milleti sabırlıdır, merhametlidir, vicdanlıdır, hakkaniyetlidir özü itibarıyla. Yani çözüm hem ikna hem ekonomik yardımdır. Ve durumu vatandaşa net anlatmaktır çözüm. Bunun için proje üretilebilir mi? Evet. Sağlık sektöründe yeni bir bakış açısı sağlık alanında geliştirilebilir mi? Bu da mümkün. Ben inanıyorum geliştirileceğine. Sadece akledebilen insanların masaya bunu yatırıp tarih boyunca neler oldu, şu an neler olabiliyor, bunu üzerinde çalışması sadece kendi çevrelerinde, çevrenizdeki insanlara değil, dışarıdaki akil insanlardan, toplumun sevdiği insanlardan da yardım alın. Bakın medyada çok hızlı bir değişim var. Yani televizyonlarda zaten bir süre sonra medyada bambaşka bir yaprak dökümü olacak. Karşılığı yok. Dönüp dolaşıp aynı aynı konular konuşuluyor. Bunların çok da bir toplumda karşılığı yok. Toplum kendi derdinde şu an. Zaten acayip derecede sıkılmış vaziyette. Bakıyorum insanlara. Yani büyük çoğunluk ne muhalefet ne iktidara kendi geleceğinden kaygılı ve işte bu noktada yönetici bir aklın devreye girip psikolojik olaraktan, e, sosyolojik olaraktan, ekonomik olaraktan yeni projelerle sahneye çıkılması gerekiyor. Diğer projeler bunu durdurmaz. Şimdi vatandaşımızın da devletin, yani hükümetin bu halini anlayın, şükredin, sabredin demiyorum. Hak aranması gerekiyorsa aranır. Ama sadece bu hak arama sürecinde e, süreç e, süreci şu bahsetmiş olduğum dış etkenleri de göz önüne alarak sonuçta e, bizim milletimiz pireye kızıp yorgan yakan bir millet. Yani çok çabuk öfkeleniriz. Çabuk da öfkemiz geçer. Ama içerideki büyük kitlenin dış dünyadan haberi yok. Çünkü Libya'nın nasıl karıştığını, Suriye'nin nasıl karıştığını e, şeyinin üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Son durumu da biliyoruz, sonucu da biliyoruz. Hal böyleyken ne olacak? Muhalefete de çok sorumlu bir duruş gerekiyor. İktidara da çok sorumlu bir duruş gerekiyor. Sonuçta önümüzdeki dönemde seçim gelecek. Herkes kozlarını seçimde paylaşacak. Şimdi liderle ilgili ne dedik? Berat Albayrak liderliğe oynuyordu, gitti. Süleyman Soylu liderliğe oynuyordu, yıpratılıyor. Peki kimin önü açılıyor? Soru bu. Onu da size ayrıca analiz edeceğim. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.